Takımlar yarışıyor'a hoş geldiniz. Bugün 5 soruya 5 cevap arıyoruz ve mavi masada casterlarımız var. Pembe masada da Avrupa Şampiyonası'na gidecek olan değerli e-spor oyuncularımız var. Ve bugün bakalım kazanan hangi taraf olacak, hangi sorulara hangi cevaplar alacağız merakla bekliyoruz.
Geldi geldi. Sencer zıplayarak sık.
Beyler ekran yapmayalım.
Donla geliyor.
Sonunda.
Sonunda.
Enti devam enti.
Yanlış cevap. Yanlış cevap. Yanlış cevap. Bilemediniz.
PUBG Mobile oynamaları lazım çocukların.
İşte çok mantıklı bir cevap şu anda. Yanlış.
Değer verdiğimiz insanlara hediye almak.
Çok duygusal. Ama yanlış cevap.
Dedim bilemezler. Dedim.
Venüs trafobi nedir?
Daha neler?
İçinde Venüs olduğu için gezegenlerden korkmak diyorum.
Yanlış şık, atlama şık.
Güzel kadınlardan korkmak.
Ulan ne alakası var?
Doğru cevap. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle seninle başlamak istiyorum. Yakın zamanda Avrupa Şampiyonası var. Bilmeyenler için bir tarih alalım.
Evet, 8 Haziran 11 Haziran arasında Avrupa Şampiyonası oynanacak. Biz de çok heyecanlıyız.
Kaçırmıyoruz.
Evet.
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyız. Yani orada Bir şampiyon takım çıkartıp onun Arabistan'a gitmesini istiyoruz.
Beklenti. <laughs> Evet, bir de size soralım. Heyecan var mı?
Yani heyecan var tabii ki ister istemez ama üstesinden geliriz yani heyecanla.
Süper. Şimdi avantaj elde etmek için iki taraftan da takım kaptanlarını alacağız ve 1v1 TDM maçı atacaklar. İddialı mıyız?
Yani karşımda Sanhok'ta yakın mesafe savaşı iyi diye oynayan bir oyuncu var. TDM oynayacağım. Ben değilim.
Ya daha önce de oynamıştım zaten.
İddialı mıyız diye sormuyorum diye düşünüyorum.
Ben çok iddialıyım yani.
Ama bazı çalışmalarımız olacak. Biz de yani
5-0 yenerim bence.
Sen rahatta kal.
Süper. O zaman şimdi sizleri 1v1 maçına alıyoruz. Evet, bir tarafta Sencerez var ve bir tarafta da Kenzi var. Maçımız başlıyor.
Team match, let's go.
Vur!
Oğlum hadi başlasanıza, desteğe gelin. Adam geliyor.
Heyecan var mı?
Tabii.
Trollemek serbest.
Trollemek serbest.
Abi ulan Bir şey yapmama gerek yok ki.
var. Nerede?
Sencer. Karşında
Kanka sen koş bari, o kadar da değil.
Ozan abi trende.
Bizim takım nerede?
Gördüm.
Oyuncu var. Eski DP
Ozan abi trende.
Sadece koru koru zaten vuramayacak.
Kanka ben de korurum, berabere biter o zaman.
Geldi geldi.
Tam orada.
Donla geldi.
Tam orada.
Abi ateş edemiyorum.
Önündekini vuramıyor ki. Bitmedi, bitmedi, devam bitmedi.
Şura nere kanka? Bak şura. Ha, tamam ben buldum, tamam buldum.
Sencer zıplayarak sık.
Beyler ekran yapmayalım.
Donla geliyor.
Aa, headshot attım lan.
Aa, sahi 2-1 oldu.
Ulan 2-1 olmuş.
Aa, olmaz olmaz.
Sen de gel.
Aferin. Aferin.
Sencer bitiyor. Sencer çok az kaldı. Geliyor orada, hala orada.
Lan ne oluyor?
Hayır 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 hayır. Abi ne abi seri oyna, tutuyorum çabuk. Abi araya gitti bak.
Lan parmağı da çekmezsin öyle.
Böyle bak, ben jiroskopunu oynatacağım seni. Jiroskopunu oynatacağım.
Lan nereye kaçtı onun?
Sonunda.
Nerede lan?
Tam önünde, tam önünde şu.
Şurada yanında.
Enti devam enti.
Oğlum dur abi.
Lan tutsana oğlum ne yapıyorsun?
Abi ama olmaz mı öyle ya?
Çok bana vermişsiniz küçük adama, ben bunu fırlatacağım.
Hadi Sencer.
Helal Sencer. Bravo Sencer. Bravo Sencer. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Devam edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
Güzel güzel.
Oyun bozuldu.
Devam.
Gelme gelme.
Oo, hemen alacak, kol bozuk.
Oy ne diyorsun?
5-3 Kenzi kazanıyor. Evet, az önce kıyasıya bir mücadele gördük. Tüm trollemelere rağmen kazanan taraf pembe masa oluyor. İki tarafı da tebrik ediyoruz ve şimdi sorulara cevap verme kısmına başlıyoruz. Öncelikle bir bilmeyenler için bilgilendirme yapalım. 100 kişiye yapılan bir anket sonucunda verilen popüler cevapları tahmin etmeye çalışacak iki tarafta. Pembe tarafta az önce maçı kazandığı için ilk soruya cevap verme hakkını alıyor. O zaman ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk cevabı senden alacağız. PUBG Mobile'daki setlerden birini söyle.
Bunların hepsini biliyor zaten. Bizim bildiklerimiz kadar unutmuşluğu var bu çocukların.
Yapacak bir şey yok beyler. Aklınıza ilk geleni söyleyin.
Pembe masanın cevabı hazır. E-sporcularımızdan sorunun cevabını alıyoruz.
Beyaz sarı mumya.
Evet, 25 puanla mumya cevabıyla takımına puan kazandırdın şu anda.
Ama beyaz mı sarı mı mumya? Hangi mumya?
Mumya.
Ya bence ben kabul etmiyorum. Bence sayılmamalı. Siz de etmiyorsunuz değil mi?
Ben etmem.
<laughs> Biz kesinlikle etmiyoruz.
Abi zaten ikisi aynı kefede.
Şaka yapıyorum ya.
Evet, şimdi ikinci cevabı almak için Saviyen senden bir cevap bekliyoruz. Kendi aranızda konuşabilirsiniz. En popüler kostüm.
İşgalci seti.
20 puanla işgalci setinde takımına puan kazandırıyor. Tebrikler. O zaman devam ediyoruz. Sırada Tio var. Senden de bir cevap alalım.
Bir toplantı yapalım.
Bana bakıyorum.
Vardır vardır. İlk aklına gelen her zaman doğrudur.
Cevap veriyorum. Firavun. Firavun
Doğru cevap. 10 puan.
Salladım.
Şimdi bir sonraki cevabı almak için sana dönüyoruz. Dokunma.
Biz bir toplantı yapalım. <laughs> Bütün cevapları verdim.
Ulan 10 dakikadır konuşuyorsunuz zaten, söyle işte.
Abi siz cevapları duymayın da. Bitti daha. İlk 3'tü yani. 3.
Oğlum bir sürü set var da aklıma gelmiyor. Popüler olanı bulmaya çalışıyorum.
Ha doğru lan, o var. Hangisini diyeyim?
Onu de, onu de.
Aa doğru, o var dediğini.
Odur o.
Diğeri ne acaba?
Satranç mı oynuyor? Kasparov musun kardeşim ya?
Abi sen duyma.
Kasparov musun ya?
Abi bana bir tane set söylesene sen.
Ben yok söylemem.
Bilmiyorsun ki.
<laughs> Bize geldiğinde görürsün biliyorum.
Elf seti.
Ve süreniz bitti. Sıra bize geçiyor. Evet, bravo.
Elf seti.
Yanlış cevap.
Bravo! Bravo!
Böyle devam.
Böyle devam. Çok iyisiniz.
İlk yanlışınız oluyor bu arada. O yüzden sıkıntı yok şu anda.
Şimdi elimizde ne kaldı beyler?
Elimizde hiçbir şey yok.
Var ya. Daha
Bir cevap daha alalım.
Buz diyarı seti.
Doğru, buz diyarı seti 30 puan. Tebrikler.
Son bir kaldı ha.
Evet, son bir cevap kaldı. Saviyen, senden tahmini alalım.
Melek kanatları seti.
Yanlış. Böyle bir şey yok cevaplarda.
Distopya vardır ya, yeni geldi.
Evet, onu söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle ya kardeşim, biz bilmezsek
biz bilemezsek onlar da bilemez aynen.
Distopya seti.
Olmaz. Çıkmaz.
Yok, kesin yok.
Yanlış, böyle bir cevap yok. Evet, son bir cevabımız kaldı ve şimdi casterlar tarafımız, yani mavi masa tarafı cevabı bulmak için kendi arasında konuşuyorlar. Ama süremiz azalıyor. O yüzden cevabı yavaştan isteyeceğim sizden.
Arkadaşlar hangisi? Yani böyle bir set olduğuna dair bile düşüncelerimiz var ama <laughs> İnşallah vardır böyle bir set. Kuzgun seti.
Yanlış.
Hayır.
Böyle bir set cevaplar arasında.
Bir şey diyeyim abi, sen bu oyunu biliyorsun cidden abi.
Neydi o cevap?
Böyle bir set cevaplar arasında yok.
Ya çok merak ediyorum ya.
Peki, Son cevap neydi?
Söyleyelim mi?
Evet.
Bakabilir miyim?
Söylüyorum son cevabı. Hazır mıyız?
Dönün. Acun Bey lütfen.
9 puanla maskara seti.
Bunlar kayda geçsin. Takımım beni aşağı çekiyor.
Adam dedi maskara seti diye söylemedik.
Ama olabilir dedim.
Evet, mavi takım. İlk soruda kaybetmiş olabiliriz ama önümüzde diğer sorular var şu anda. Pembe masada, yani e-sporcularımız da şu anda 85 puanla önde. Şimdi bir sonraki soruya ilk cevabı vermek için tabii ki de sizi buraya alacağım. Dukest ve Saviyen'i ara soru için buraya davet ediyorum.
Erman abi sana güveniyoruz abi.
Biz de refleksler gördük abi.
Yıllarını verdin abi sen bu seti.
Abi aynen öyle. Medya devisin sen.
Tabii son alan 1v1.
Şimdi ben size soruyu okuyacağım ve cevap vermek istediğinizde buraya basacaksınız.
Tabii.
Ama bastığınızda ben soruyu okumayı durduracağım. Geek Fam hangi ülkenin e-spor takımıdır?
Kore.
Yanlış.
Oğlum sen ne yaptın?
Yanlış.
Geek Fam Kore'nin değil mi?
Şıkları isteseydin bu olmayacaktı sanırım.
Kısmet bir dahakine.
O yüzden şimdi Dukest'in cevabını alıyoruz.
Biz tabii bu takımı çok anlattık çeşitli turnuvalarda. Kendileri Malezya temsilcisidir.
Doğru cevap.
Bravo! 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 Erman abi sana güveniyorum. Adamsın
Maaşı alınca ilk yaptığınız şey.
Fatura ödemek.
Doğru cevap 18 puan. Evet, sıradaki cevabı alalım.
Yapıştır hızlı direkt yapıştır.
Kira ödemek.
Yanlış cevap.
Ahmet abi böyle devam et abi.
Kimse kira ödemiyor galiba maaşını alınca.
Alışveriş yapmak.
Abi süre dolmuyor mu ya?
Cevap veriyorum. Alışveriş yapmak.
Alışveriş yapmak doğru cevap. 25 puan mavi masada şu anda.
Gerek yok, gerek yok. Lütfen arkadaşlar. Bitti. Cevap kalmadı.
Aha, ben de onu düşündüm. Ben de onu düşündüm. Borcum. Evet, ben de diğerini düşündüm, bunu yapıştırıyorum. Ben de mi sıra?
Evet, sıra sende.
Eğlenmeye çıkmak.
Yanlış cevap. Yanlış cevap.
Şey desen abi, UC almak de belki. Eğlenmeye çıkılmıyor, kira ödenmiyor.
Evet, son bir hakkınız kaldı. Sıradaki cevabı isteyeceğim sizden. Süremiz azalıyor şu anda.
Yatırım olarak böyle altın gibi, dolar gibi bir şeyler almak.
Yatırım yapmak doğru cevap. 5 puan. Evet, son iki cevabı arıyoruz.
Onu söyle ya.
Söyle ya.
Onu söyle ya. Aa, ne yapacaksın?
Söyle, olmazsa da olmaz ulan, ne olacak?
Senin canın sağ olsun be. Yapıştır be.
Söyle be skatım.
Skatım be.
Çok ilginç bir cevap vereceğim. UC almak.
UC almak en yüksek puan 32 puan şu anda mavi masaya gidiyor. Evet, son cevabımızı ararken e-sporcularımızda da Hazır mı?
cevabımız hazır ya bizim. Evet.
Emin misiniz?
Evet. Değiliz.
<laughs>
Ben eminim. Kesinlikle.
Biraz düşünmemiz lazım.
Gel gel gel.
Biz bir toplanalım bir.
Bir toplanın o zaman. İki tarafta toplandı şu anda. Maaşını alınca neler yapılacağını düşünüyorlar.
Yatırım yapmak en az puansa ondan daha önemli bir şey olması lazım.
Bana da öyle geliyor.
Mantık yürütüyor ya, kafayı yiyeceğim. Yapıştırıyorum. Onu mu yapıştırayım?
Cevabımız hazır mı?
Hazırız.
Tamam.
Hazırız. Çok hazır olmamakla beraber ama biz bilemezsek de bence onlar bilemeyecekler. ama tabii onlar biraz daha...
Bence o yoktur ya. Ulan belli de olmaz.
Bizim hazır iki cevabımız var zaten.
Diyorsun.
Aynen öyle.
İyi göreceğiz. İyi bakalım.
Tamam bunu söyle, bunu söyle.
Yok artık.
Sen ilkini söyle.
Sinemaya gitmek.
Ulan bunu söyle.
Emin misiniz? Son cevabınız mı?
Hayır.
Erman abi diğerinin olma ihtimali çok düşük ya.
Peki, tamam, peki.
Yanlış cevap. Bilemediniz.
Dedim bu daha mantıklı dedim sana.
Evet, son cevabı arıyoruz şu anda ve gerçekten önemli bir noktadayız.
Tabii.
Çünkü yanlış cevap verdiğiniz takdirde pembe masaya doğru avantaj gidiyor.
Fark etmez, onlar da bilemez. Çıkmaz buradan doğru cevap.
Cevabınızı alalım.
Telefon almak.
Telefon almak. Neden böyle bir cevap düşündünüz?
Çünkü PUBG Mobile oynamaları lazım çocukların.
İşte çok mantıklı bir cevap şu anda. Yanlış.
Çok mantıklı.
Ve üçüncü yanlış da pembe tarafa, yani e-sporcularımıza doğru geçiyoruz.
Onlar da bilemez.
Gururumuzla oynandı bu arada.
Pembe masaya geçiyoruz.
Mi? Gururumuzla.
İnanıyorsan ve güveniyorsan söyle.
Ben bütün sorumluluğu alıyorum ve söylüyorum.
hiç inanmıyorum ama.
Sevdiklerimize, ailemize, değer verdiğimiz insanlara hediye almak.
Çok duygusal. Ama yanlış cevap.
Dedim bilemezler.
Ya bu kadar beyler.
İşte bu.
Evet, doğru cevabı merak ediyor musunuz?
Evet, merak ediyoruz.
Doğru cevap yemek yemek.
Ya bak bak. Bak bir saattir söylüyorum bunlara ya.
Bu insanlar
Ama maaşı almasak da yemek yiyoruz ki zaten yani.
Bak, Bak dedim ki Erman ama mantıklı değil mi?
Yemek yemiyor mu?
Şimdi ben maaşımı alınca yemeğe gitmem mi? Hani dostlarını götürürsün yemeğe.
Doğru. İyi dedin onu, iyi dedin.
Abi, ekonomi o kadar kötü mü ya?
Normalde yemiyorsun ama değil mi?
Abi çocuğun sakalı da var.
Normalde mi? Normalde yemiyor.
Normalde evde yiyordur. Maaş alınca dışarıda
Ha, o şekilde.
Maaş alınca bir gel
Şimdi yemek yemek olunca biraz farklı oluyor. Yemeğe gitmek doğru.
Evet, e-sporcularımız 85 puanda ve casterlarımız da şu anda 80 puanda. Yani aradaki fark çok düşük. O yüzden sıradaki soruya geçmek için şimdi sizleri buraya davet
Yürü aslanım.
Hayır.
ediyorum.
Yürü koçum.
Scott ve evet Sio.
Scott, başarabilirsin. İnan.
Venüstrofobi nedir?
Daha neler?
Gezegenlerden korkmak, gökyüzünden korkmak, güzel kadınlardan korkmak, <laughs> belirli yerlerden korkmak.
İçinde Venüs olduğu için gezegenlerden korkmak istiyorum.
Yanlış şık, atlama şık. Atlama şık derler buna.
atladı. Aynen atladı.
ÖSS'de de kullanılır.
Yanlış cevap.
Evet.
Yani böyle Venüs deyince güzel kadınlardan korkmak.
Ulan ne alakası var?
Doğru cevap. Issız bir adaya düşsen yanında ne olmasını isterdin sorusuna verilmiş popüler cevapları arıyoruz.
Çok ilkini ben yapıştırıyorum. Söyleme.
Yapıştır.
Direkt.
Evet, Sançerez çok güveniyor kendine şu anda ama bakalım verdiği cevap doğru mu olacak, yanlış mı olacak?
Rahat olun.
Cevabı alalım.
Oğlum herkes farklı bir şey söyledi şimdi burada.
Seç birini yapıştır.
Kesici alet.
Ne? Lan sen manyak mısın?
Abi ıssız adada ne yapacaksın kesici aleti?
Yok çok lazım olur ayrı konu da kimsenin aklına gelmez oğlum
Ama abi bir şey söylemen gerekiyor, balta bıçak falan.
Söyleriz.
Kesici alet böyle genel oluyor ama.
Öyle bir şey yok.
Yanlış cevap.
Genel oluyor.
Detay.
Olmaz ki.
Detay derken.
Çok genel bir tercih oldu.
Tamam, bıçak.
Aynen.
Bıçak da ulan.
Kesici.
Bıçak doğru cevap.
Dedik sana aslında.
9 puan.
Kaç?
9.
9 en alt.
Evet, Erman Yaşar bu sefer cevabı verecek bize.
Arkadaş. Eşya demiyor ki oğlum, ıssız adaya düşersen ne istersin yanında diyor.
Çok duygusal ve çok- Düşünceli bir cevap. Doğru arkadaş.
Bravo abi.
O zaman diğeri de
Bravo abi. Kaç Bravo, 17 puan iyidir.
17 puan. Sıra Scott'ta şu anda düşünüyorlar. Hazır mıyız?
Hazırım.
Cevap alalım.
Çakmak.
Çakmak cevabı maalesef yanlış.
Helal abi sana, böyle devam et.
Böyle devam et abi.
Var mı cevap?
Şeyi de sen şeyi diğer taraftan gidelim. Boş ver hayatta kalmayı diğer tarafa yönel.
Telefon.
Telefon nasıl çeksin abi adadan?
Telefon doğru cevap 34 puan.
Ne oldu çocuk adam? Ne oldu çocuk adam? Aç poşeti.
PUBG Mobile oynamak için gayet doğru bir cevap bu arada.
Tabii. Nasıl şarj edecekler onu ben de bilmiyorum ama.
Sıradaki cevabı istiyoruz.
Beyler bilgisayar su yemek burada bitiririz bu işi.
Hazır mı cevabımız?
Hazır.
Nam nam.
Buyurun.
Yiyecek.
Yiyecek doğru cevap 25 puan. Son cevaptayız.
Bakalım bulabilecek misiniz?
Su bilgisayar ya da kalem olabilir. Cevap veriyorum.
Cevap verin. Harf alayım.
Su.
Su çok mantıklı ama cevaplar arasında yok.
Canın sağ olsun. Bir hakkımız daha var.
Kaynatırız. Tuzlu suyu kaynatırız. Sorun yok.
Gel.
Sorun yok.
Son bir hakkı kaldı Mavi Masa'nın. Caster'ların cevap vermesini bekliyoruz. Şu anda aşırı odaklanmış durumdalar.
Bilemezler ya.
Kattayız şu anda.
Çok büyük bir sorumluluk.
Balta.
90 artı 6'da.
Balta çok yanlış bir cevap.
Çok yanlış hem de.
Ya bıçak zaten dediniz ya abi. Kardeş.
Cevaplar arasında maalesef yok.
Siz yine bilemezsiniz, biz alırız puanı.
Bilemez
Sabaha kadar uğraşsanız yine bilemezsiniz.
E-sporcuların tarafındayız şu anda. Düşünmek ister misiniz?
Adayı, ıssız adayı military base olarak nitelendirip silah demek istiyoruz.
Silah doğru cevap. Pembe masa, e-sporcular şu anda avantajı ele geçirdi.
Biz barıştan yanayız arkadaşlar, o yüzden demedik.
Evet, bildiniz bildiniz ve puanları karşıya verdiniz.
Ne yapalım, gençlere hediye etmek.
Ne düşünüyorsunuz?
Hediye ettik ya.
Bu oyun sisteminin...
Avans mı diyoruz?
Avrupa öncesi moral motivasyon ikramı diyelim biz
Tabii.
Çok düşünceli.
ona.
Bu çocuklar bizi temsil edecekler. O yüzden burada morallerini bozmak yakışık almaz bizim gibi.
Harika. Çok düşüncelisiniz ve şimdi size geçelim. 185 puandasınız. Bir alkış alalım mı? Bir alkış daha alalım. Sizler de 80 puandasınız şu anda.
Kapanacak bir fark değil bu. İki soruda kapanmaz bu fark. Yazık oldu.
Kapatırız abi. 80'de kapanır, 180'de kapanır.
Ulan bir soruda komple bitsek zaten 5 puan kalıyor geriye.
PUBG Mobile Pro League Türkiye Bahar 2022 sezonunda
En çok kit basan kim hadi?
Denizbank Wildcats. Şampiyonu sorduğunuzu tahmin ediyorum.
Hayır.
İstanbul Wildcats yani.
Yanlış.
Abi sen oraya gitsene.
Yapacak bir şey yok, denedik şansımızı. Buyurun.
Sorunun devamını alabilirsin bu arada.
Sorunun devamını devam ediyorum. PUBG Mobile Pro League Türkiye Bahar 2022 sezonunda MVP olarak 1000 dolar ödülünün sahibi kim olmuştu?
2022 mi?
2022.
Şıkları alabiliyoruz bu arada
Hadi bakalım.
MVP.
kardeşim.
Şıklara okuyorum. Peace, Catch, Lux, Enjoy.
Hadi bil bakalım. Ben biliyorum cevabı.
1000 dolar ödülün sahibi oldu.
Lig mi final mi?
2022 sezonunda MVP olarak.
Oho, yazı tura atalım.
Peace diyorum ben.
Yazı tura atalım.
Peace doğru cevap. Doğru. Tebrikler. Telli bir şey söyle.
Telli mi terli mi?
Telli.
Tel mi ter mi?
Tel.
Tel.
Tel tel.
L ile.
William.
Cevap vermek istiyorum. Diş teli.
Diş teli doğru cevap. 35 puan.
Dikenli tel.
Dikenli tel doğru cevap. 8 puan.
Oğlum garantiledim.
Yok yok. O zaten cebimizde onun her türlü vardır.
Hangisi?
O her türlü var.
Ha, onları söyle ya.
Yok yok, onu söyleme. En son söyleyelim. Diğerlerini bulalım mı? Zaten garanti buluruz onu.
Planlar yapılıyor. Süre azalıyor.
Biraz risk alıyoruz bu cevabı verirken.
İlk yanlış cevabı vermek istiyorsun.
Evet, ilk yanlış cevap veriyoruz. Bilerek veriyoruz bir de bunu.
Aynen, taktik.
Kadayıf demek istiyoruz biz.
Kadayıf mı?
Evet. Tel kadayıf.
Çok mantıklı bu arada. Açım.
Kadayıf yanlış cevap.
Olsun.
<laughs> Olsun olsun. Sıkıntı yok. Enti.
Bence bu arada
Zaten bilerek verdiniz. Tamam. Evet, sıradaki cevabınız ne peki?
Oğlum gelin bir istişare yapalım lan.
Tamam, garantiyi verelim ondan sonra
Garantiyi vererek diğerini zaten bilemezler.
Tamam, garanti ver.
Tamam, ver tabii garantiyi.
Kendilerinden gayet eminler yalnız.
Onu söyle.
Ver ver garantiyi ver ya.
Ben gitar demek istiyorum.
Gitar 25 puan doğru cevap.
İki soru kaldı değil mi şimdi?
Evet.
Tamam.
Ondan
Kaybetsek de bir şey olmuyor ya çok.
Diş teli de 35 puan.
Bırakalım istiyorsanız burada.
Yok.
Puanları onlar alır.
E alsın, yine yetişemiyorlar ki.
Bak sen.
Tamam biz geliyoruz o zaman, bir dakika.
Oyun telli bir şey söyleyeyim bana.
Kaç saniye?
Ama yok.
Arkadaşlar çay ikram edelim istiyorsanız.
Olur abi.
Olur kral vallahi.
Cevabımızı alalım.
Reji.
Söyle. Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Sen söyle.
CEO'dan cevabı alıyoruz.
Ve cevap veriyorum. Bulaşık teli.
Bulaşık teli alakasız ve yanlış bir cevap.
Gayret yani alakasız dedi. Bak alakasız dedi.
Bir yanlışınız kaldı.
Evet, dördüncü sorunun cevabını alacağız ve bir hakları kaldı Pembe Masa'nın, e-sporcularımızın.
Biz bilemezsek evet, hiç bilemezsek.
Tabii.
Saz demek istiyorum.
Saz 20 puan. Doğru cevap.
Biz de onu diyecektik, helal olsun.
Son sorumuzu da şeyimizde cevabımızı da veriyoruz. Keman demek istiyoruz biz.
Keman 12 puanla doğru cevap. Ne olacak bu durum?
Kazandılar, bir şey olmayacak.
Yapacak bir şey yok.
Abi çok iddialıydınız.
Yani cevap veremiyoruz şu anda.
Ya hediyemiz olsun
Tebrik ediyorum.
Bazen lafta kalmak
Abi bir şey diyeceğim.
Beyler Avrupa Şampiyonası'nı ben sunuyorum, farkındasınız değil mi?
Abi siz maçları Bence de siz maçları sunun abi.
Maçlarda göreceğiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, böyle mi oynanır diyeceğiz yani.
E-sporcularımızı tebrik ediyoruz ve kocaman bir alkış çünkü 285 puanla şu anda kazandılar. Son soruya geçmek istiyor muyuz?
Tabii ki.
Süper.
Tabii.
Süper. O zaman şimdi son soruya geçiyoruz ve geçmeden önce sizleri davet ediyorum buraya. PUBG Mobile'a yeni gelecek olan yoldaş nedir?
Hadi abi buyur.
Onu söylüyorum yani.
Onu söyle.
O dinozor.
Doğru cevap dinozor.
Ama hangi dinozor abi?
Öyle bir şey yok abi. Bir tane dinozor işte. Nesli tükendi, bilmiyorum o kadar detaylı yani.
Cevap hakkı mavi masaya geçiyor. 8x takılan bir silah söyleyin.
Ne yapılan ne yapılan?
8x dürbün takılan bir silah.
Bu soru niye başta gelmedi ki ya?
Ya lütfen ya.
M24.
M24 doğru cevap 14 puan. Yetişiyorsunuz.
Mini 14.
Mini 14 doğru cevap. Mini 14 de 14 puan.
Adı üstünde Mini 14.
Kar 98.
Kar 98 de doğru cevap 9 puan.
AVM.
57 puanla doğru cevap AVM. Mavi masa üst üste doğru cevabı veriyor. Son soruda olsa.
Son bir tane mi kaldı?
Evet, son bir tane kaldı.
SLR.
Yanlış cevap.
Yanlış cevap.
Bence
SKS.
Yanlış cevap. Son hakkınız kaldı.
Kaç tane yanlışımız var?
Ya bir şey değişmiyor zaten, söyle ya. Söyle gitsin.
Hadi ya.
Söyle gitsin.
Tamam, söylüyoruz. MK.
Yanlış cevap.
Ne dedin abi?
Ne dedin? MK mı?
MK.
Tamam, biz bulduk.
Beyler,
Ben cevap verebilir miyim?
MK yanlış cevap.
Şimdi Bir şey
Ben cevap verebilir miyim?
Bir tane kaldı 8 takılan silah zaten.
Dur bir dakika,
İki tane, iki seçenek var.
Şansa bak ya. Üçünde de tutturamadık.
Ne söylediler?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
M24 Kar 98 mini.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bir de AVM. Söylüyorum.
Söyleyin.
Söylüyorsun.
AMR.
AMR doğru cevap 6 puan. Kocaman bir alkış alalım.
Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olamaz ama ya. Anlık.
Bütün puanları e-sporcular aldı şu anda. Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önce burada da kendilerini gösterdiler ve şampiyon oldular. Tebrikler. Takımlar yarışıyor da kazanan taraf e-sporcular oldu ve onlara bir hediyemiz var. Hoodie hediyeleri olacak. Bu hediyeleri vermek üzere Can Şeyh Mustafa Scott'ı davet ediyorum.
Beyler hayrını görün.
Eyvallah abi.
Abi
En küçüğü senin ha, hadi neyse.
Eyvallah.
Her giydiğimde seni hatırlayacağım.
Evet, takımlar yarışıyorun sonuna geldik ve e-spor oyuncularımız Avrupa Şampiyonluğu'na doğru yola çıkacak. Oraya gidecekler. Söylemek istediğiniz son bir söz var mı onlara?
Ben hepsini tebrik ediyorum. Bugün kazandılar. Tebrikler ve başarılar diliyorum Avrupa Şampiyonası'nda.
Hepsine başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Başarılar arkadaşlar.
Eyvallah.
Yapabilirsiniz. Size güvenimiz tam.
Başarılar çocuklar.
İnşallah.
O zaman onlara bir moral alkış alalım mı son gitmeden önce? Takımlar yarışıyorun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.